Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak otuz yedinci hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Nasılsın Mert?
İyiyim Barış, yorgunluk. Seni sormalı. Nasıl geçti geçtiğimiz hafta? Biraz ondan bahsedelim.
Fena değildi aslında. Yani Onuachu'yu tutturdum. Ama Antep falan altı atınca... Bu arada Antep'in Adana Demirspor'u yenebileceğini de söyledik de pek tercih yapmadık. Ee, oradan tercih yapanlar yürüdü tabii ki. Bu haftalarda öyle sürprizler denemek lazım. Çok sürpriz de değil. İddiası olan takım, Can Havli ile oynayan takım, iddiasız olan takım. Mesela Samsunspor Konyaspor maçı için de. Yani Samsunspor çok daha iyi takım ama Konyaspor Can Havli ile oynadı. İlk yarıda fişi çekti Samsunspor'a karşı. Çünkü Samsunspor bir rahatladı. Ligde kalmayı büyük ölçüde garantilediği için. O sürprizler bizi biraz yaktı aslında. Yani onlara pek yönelmedik. Yönelenler çok önümüze geçti.
Ya Guilherme falan çok ekstra işler yapmış oldu. Hem bir gol bir asist hem gol yemedi falan. Ya Konyaspor'u bir önceki hafta izliyoruz. Fenerbahçe Fener karşısında e, inanılmaz kötü bir takım. Bir hafta sonra Samsun gibi bir takımı üç sıfır yeniyor. Belki Samsun deplasmanda çok kötü bir takım ama yine de üç sıfır yenilecek kadar bir oyunu oynamıyor Konya. Yenilecek kadar diyeyim.
Konya'nın herhangi bir takım üç sıfır yenmesi iyi, yani iyi bir skor. Yani İstanbulspor'u da üç sıfır yense iyi skor bence.
Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bu hafta önümüze bakacağız artık. Şampiyonluk mücadelesi, küme düşme mücadelesi, Avrupa mücadelesi, e, iddiasız takım neredeyse kalmadı gibi.
Geçen hafta tabii bütün maçlar aynı saatte başlıyordu. O bizi biraz işimizi kolaylaştırmıştı. Bu sefer öyle bir şey yok. Sivasspor, İstanbulspor maçı ilk maç, haftanın ilk maçı. Bir tek o kadroyu görebileceğiz. E, Sivasspor'dan da bayağı tercih yaptık ikimiz de muhtemelen. Ben yaptım en azından. E, İstanbulspor'un rakibine yükleniyoruz. Herkes yükleniyor. E, oradan sürprizler denenebilir kadroyu gördükten sonra. Bir de ben programa başlamadan önce çok kısa şunu değinmek istiyorum. Biz programa girerken bir haber aldık. Aziz Yıldırım Fenerbahçe Başkanlığı'na aday olacakmış. Bunu da önümüzdeki haftalarda değerlendiririz. İlginç olacağı kesin. Altı çizili de ben çıkıp Aziz Yıldırım fanı olarak Mustafa'yla ve seninle konuşmak isterim. Muhtemelen Aziz Yıldırım en çok seven ikinci Galatasaraylı benim. Birincisi Acar Yıldırım kardeşi. İkincisi de <laughs> benim herhalde. Onu da ilerleyen programlarda değerlendirelim. Yavaş yavaş başlayalım istersen kadrolarımızı saymaya. Beğeni, yorum bekliyoruz. Abone olursanız abone olmadan dinleyenler seviniriz. Mert, kaleci tercihlerini istiyorsan yavaş yavaş başlayalım.
Başlayayım. Ee,
Derbide konuşuruz zaten kadroları sayarken.
Evet, bu hafta şu takım gol yemeyecek demek benim için oldukça zor. Yani aslında bu hafta bir tane takımı gözüme kestirmiştim karşıma alacak. Yani karşısında kim varsa dörtlüyüm beşliyim diye düşünüyordum. Bu takımda Adana Demir yok, Adana Demirspor'da.
Antalyaspor. Aa.
Yani Balotelli atıldı. Yusuf Sarı vesaire zaten cezalı. Yusuf Erdoğan da yok. Cezalı galiba o da. Adana Demirspor çok saçma sapan bir kadroyla maça çıkacak. O yüzden karşısında da Antalyaspor var maalesef. O yüzden ondan dörtlemek pek işime gelmiyor.
Ama birkaç oyuncu aldım, onları söyleyeceğim. Kaleden başlayayım. Kalede birinci tercihim. En güvendiğim tercih değil ama en güvendiğim ikinci tercih diyeyim. Gaziantepspor'un kalecisi Florin Nitsa. Bence iyi, iyi kalecilik yapıyor. Yani özellikle kurtarış bağlamında üç kurtarışa ekstra puan aldığın için oyunda, burada da fantazi oyununda da tercih edilebilecek oyunculardan bir tanesi ve bu hafta Gaziantep'te e, büyük ihtimalle olabildiğince sıfır sıfırı korumak gibi düşünce olacak. Bu benim şahsi fikrim. Çünkü Deniz Draguş da yok. E, en önemli oyuncuları. Dolayısıyla ileriki hatta e, net olarak bir sağlam bir oyun izleyemeyeceğiz. Set hücumu izleyemeyeceğiz gibi geliyor bana Karagümrük karşısında. Dolayısıyla bir Nitsa tercihi yaptım. Ama bir de farklı bir tercihim var. O da Salvatore Sirigu. Aynı maçtan iki kaleci aldım. E, çünkü atan takımın gol yemeyeceğine dair bir düşüncem var.
Katılmıyorum.
Dolayısıyla ben Sirigu'yu da aldım. Nitsa'yı da aldım. Bence atan tamamen kapanacak ve elinden, yani özellikle Karagümrük tarafına biraz daha yakın olduğumu da belirteyim. Karagümrük'te Marcao farkı, işte biraz daha iyi bir takım bence kalite anlamında. O yüzden ben bir takımın golü atıp üstüne yatacağı kanaatindeyim. E, ya da sıfır sıfıra da kilitlenebilir. E, bu iki takımdan böyle bir karşılıklı gol yok tercihi gibi bir tercih yapmış oldum.
Şimdi ben de ateş hattındaki bir maçtan tercih yaptım senin gibi ama farklı bir maç. Ankaragücü Pendikspor'dan tercihim var. Ankaragücü'nün kötü bir fikstürü var. Son hafta Trabzonspor deplasmanına gidecek ve bu maçı kaybederse Pendikspor puanları eşitliyor. Ankaragücü için çok kritik bir maç. Ben, ve ben içeride hata yapmayacaklarını ve kazanacaklarını düşünüyorum. O nedenle kaleye Ankaragücü'nden Ertaç'ı aldım. Son kupa maçında ve lig maçında da formayı kaptı. Tecrübesiyle buralarda fark yaratacaktır. Düşme hattındaki takımlarda da çok yer aldı. Böyle maçlar çok oynadı. E, yedek kaleci tercihimde aslında daha çok güvendiğim tercih Sivasspor'dan Nikolic. Şimdi son maçlarda hep Ali Şaşal oynuyordu ama son maç Nikolic oynadı. Şimdi yine o oynar mı diye bir soru işareti olabilir. Şöyle bir şansımız var. Kadroyu göreceğiz. Ali Şaşal oynarsa Ali Şaşal alacağım ama son maç Nikolic oynadığı için ben Nikolic'i tercih ettim deyip savunma için sözü sana bırakıyorum.
Devam edeyim. Ee, ben de Sivasspor'dan kaleci tercih etmedim fakat e, bir defans oyuncusu tercih ettim. O da defans oyuncuları içerisinde en güvenilir, hücuma en yatkın olan oyuncu olarak nitelendirebileceğimiz Uğur Çiftçi. E, üstüne çok fazla konuşmaya gerek yok. İstanbulspor gol de atabilir bu arada. Sivas'a aşırı şekilde güvendiğimi söyleyemem savunmada. Normalde bir savunma takımı Sivas. Ama bu maçta yenmeye oynamak zorunda kalmak e, onları biraz bozabilir belki. Dolayısıyla yine de burada bir şey koyuyorum, şerh koyuyorum ama Uğur Çiftçi'yi de almak istedim. Sivas'tan da bir adam almak istedim dürüstçe konuşmak gerekirse. Diğer bir tercihim Antalyaspor'dan. Normalde zaten ne kadar yerdiğim Antalyaspor'u bizi düzenli izleyenler bilir. Hiç beğenmediğim bir takım. Fakat bu hafta da karşılarında onlardan daha bitik bir durumda olabilecek ihtimali olan Adana Demirspor var. E, dolayısıyla en azından evinde güzel bir veda etmek isteyebilir Antalyaspor.
Ve o bölge için önemli bir maç.
E,
Akdeniz'in en büyük iki takımı karşı karşıya gelecek. O tip maçlarda bir şey anlamı oluyor. Onu da belirteyim.
ya bir de evinde son maç Antalyaspor'un, bu maçta biraz daha e, motive olmak için e, ellerinde bir e, koz var en azından. Bunu değerlendirebilirler. Veysel Sarı'yı da bu sebeple e, savunmanın bankolarından biri olduğu için tercih ettim. Galatasaray'dan iki tercihim var. Bu hafta cezalandırdığım bir oyuncu var e, Galatasaray'da. O da Abdülkerim Bardakçı.
Aa.
Abdülkerim son dönemde her ne kadar golleri zaman zaman atsa da bence Galatasaray'ın şu an itibarıyla en formsuz birkaç oyuncusundan biri olarak gözüküyor sahada. Dolayısıyla eğer forma adaleti devreye girecekse, yani sol stoper oynama sıkıntısı yaşanmayacaksa takımda, e, Abdülkerim'in normal şartlarda, Fenerbahçe maçı olmasaydı normal şartlarda oynamaması gerektiğini düşünüyordum, dürüst olmak gerekirse. E, o yüzden de onu çıkardım. Daha oynaması garanti e, oyuncuya gittim. İki oyuncuya gittim hatta. Biri Kaan Ayhan sağ bekte. Diğeri de Derrick Köhn sol bekte. Köhn'ü de geçtiğimiz hafta çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Fakat alternatifi yok gibi duruyor şimdilik. Yani Berkan'ı gidip oraya koyacağını zannetmiyorum durduk yere.
Tamam.
Dolayısıyla bu iki oyuncuyu Galatasaray'dan tercih ettim. Eğer Fenerbahçe'de Dzeko oyna-, oynayacak olsaydı Galatasaray'dan daha net, daha rahat tercih yapabilecektim ama Batshuayi bence Dzeko'ya nazaran şu anda çok daha formda bir oyuncu. E, Fenerbahçe'de gol bulma ihtimali olan bir takım ama dediğim gibi bu hafta ben şu takım gol yemez diye net bir şekilde söyleyemiyorum. E, ama riske girmek isteyen varsa şöyle Anadolu takımından bir dörtleme, kaleci artı üç defans yapabilir. E, fantazi olarak değerlendirmek isterse. Ama ben böyle bir karma yapmak istedim.
Ben de sayayım. İlk tercihim Stelios Kitsiou Ankaragücü'nden. Kaleciyi aldım ben, biliyorsun kaleci alınca savunmaya da devam ediyorum. İkinci tercihim Papi Djilobodji. Gaziantep sonunda beklediğimiz patlamayı yaptı. Ligde kalmak için büyük bir adım attı. Küme düşme hattının da üstüne çıktı. Çok net bir galibiyet. Selçuk Hoca'yı tebrik ediyoruz. Ben çok severim kendisini. Ee, bu hafta da Karagümrük'le oynayacaklar. Kazanırlarsa ya gerçekten Karagümrük'ü artık düşme hattında bırakabilirler. Çok kritik bir maç. İçeride oynayacaklar. Puanlar çok yakın. Yani inanılmaz bir yarış olacak. Aralarında da çok maç var düşme hattındakilerin. Ben bu tip maçlarda Papi Djilobodji'nin de duran toplarda fark yaratabileceğini düşünüyorum. Karagümrük'ün de Galatasaray maçında iyi savundular ama çok da iyi bir duran top savunması olan takım olduğunu düşünmüyorum. Onun için Djilobodji gol bulabilir bu hafta. Çünkü senin dediğin gibi de kısır bir maç olabilir. İki takım da tutmaya çalışacak maçı. Duran toplar kilidi açacaktır. Djilobodji'yi gol de bulma ihtimali nedeniyle tercih ettim. Ee, üçüncü tercihim yine Ankaragücü'nden Radakovic. Banko oynadığı için. Yedek tercihimde daha çok güvendiğim için senin yaptığına benzer bir tercihle Uğur Çiftçi.
E, şuna da değineyim. Şimdi Derrick Köhn'le Kaan Ayhan'ı almak mantıklı bence de. E, çünkü Fenerbahçe'nin kanatlarında muhtemelen Tadic'e Cengiz Ünder oynayacak. Cengiz Ünder şu an çok formsuz ama iyi yaptığı şey topu hızlıca çekip orta açmak, şut vurmak. Aslında tam Derrick Köhn'ün dişine göre bir rakip şu mevcut forma, form durumuyla. Kaan Ayhan da ağır kalabiliyor. E, öyle bir sıkıntısı var ama karşısında Tadic olacak muhtemelen. Tadic de aslında bence yine Kaan Ayhan'ın eşleşmek isteyeceği tarzda bir oyuncu. Yani biraz daha onu çabuk adam geçebilen oyuncular zorluyor. Yani İrfan Can olsaydı mesela sol kanatta ya da sağ kanatta daha çok problem çıkarabilirdi. Belki bin, bek bindirmeleriyle sıkıntı yaşayabilirlerdi. Bek bindirmesi Oosterwolde'nin karşısında Barış Alper olacak ya da Ziyech olacak. Ziyech'i belki biraz zorlar. Onun için bek tercihi yapmak. Ya bu maç ben iyi performans göstereceklerini düşünüyorum. Onlara daha çok işte Mendes tipi, Can Keleş tipi oyuncular ters geliyor. Onu belirtmek istedim. Bu bilgiyle de bir yorumla da birlikte sözü orta saha için sana bırakıyorum.
Çok tercih etmediğim bazı oyunculara gittim bu hafta. Birkaç tanesi.
Bu hafta kadro kurmak zor.
Evet, bu hafta biraz zorlandım dürüst olmak gerekirse. İlk defa sanırım bir isme yer veriyorum. Beşiktaş'tan Mustafa Koç'un aramızda konuştuğunda abi Muçi solda da oynayabilir dediği üzere ben de üç beş iki dizdiğim takımın sol tarafına Ernest Muçi'yi yerleştirdim. Hatayspor'u beğenmediğimizi her fırsatta söylüyoruz. Hatay bir şekilde yani yarışın içinde kalmayı başarıyor her zorluğa rağmen. Onları da ayrıca tebrik etmek lazım tabii. Takdir etmek lazım. İşleri çok zor. Kolaylıklar diliyoruz onlara da. Ama Beşiktaş'ta e, şu anda bir önemli bir kupa maçı öncesi e, evinde maç oynayacak ve oldukça iştahlı olacaklarını tahmin ediyorum. Hatayspor'un e, durumuna bakmaksızın Beşiktaş'ta e, iyi bir top oynayıp galip gelmeye çıkacak. Burada Ernest Muçi'nin ayaklarına güvenmek istedim biraz. Hücuma yakınlığına güvenmek istedim. Fiyatı da zaten Beşiktaşlı bir oyuncu için, bu kadar ofansif bir oyuncu için oldukça normal. O yüzden tercih etmek istedim. Diğer bir tercihim şu an için çok ikna olmadım kendim bile hala ama Antalyaspor'dan birilerini almak istiyordum orta sahaya. O yüzden Dario Şaric'i şimdilik aldım. Değiştirme ihtimalim olabilir belki. Ona bakacağım. Sam Larsson'u almayı da düşünebilirim. Ama bir Antalyaspor'lu orta saha bence bu maça renk katabilir. Dario Şaric'le ben bu riske girdim. Dries Mertens'i hiç çıkarmıyorum. Bu hafta da aynı şeyi yaptım. Yine her hafta zaten on üzeri puan getiriyor. Bir gol bir asist yapıyor her hafta. Bu hafta da ben Galatasaray'ın Karagümrük maçındaki performansından bir silkelenmesi gerektiğini, Fenerbahçe maçına o şekilde hazırlanması gerektiğini düşünüyorum ki bunu yapabilecek mental kapasiteye sahip birçok oyuncu var. Herhalde e, geçtiğimiz bir önceki seneki üç sıfırlık maç gibi böyle yarı ayyaş gibi çıkmazlar herhalde maça. Daha ciddiye alırlar diye düşünüyorum. E, Mertens'i o sebeple aldım. Olavay'ını aldım e, Rize Spor'dan. Shelby'yi almıştım ama biraz daha param artınca, ki orta saha yedeğim yok bu arada. Param arttı deme, dediğime bakmayın çünkü Onda onda yanlış bir cevap yaparak sadece beş yüz bin euroluk bonusu almış oldum. dört buçuk milyon boşa gitti maalesef. O yüzden Olawoyin'i tercih ettim. Burada e, Rizespor'la Kasımpaşa arasında bol gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum ki Rize evinde zaten çok fazla gol atabilen bir takım aynı zamanda. Kasımpaşa'da gol yemeye gayet müsait, atmaya da müsait bir takım. Dolayısıyla bu iki takımın bol gollü maçını izleyebileceğimizi zannediyorum. Ankaragücü'ne ben savunmada güvenmedim senin kadar ama en azından bir tane orta saha, bir tane de hücumcu alma konusunda ben de güvendim. Pendik'in defansına güvenmediğim için. Christian Bassogog'u aldım ben Ankaragücü'nden.
Çok iyi tercih.
Ee, bence e, yani bu hafta alınabilecek en net oyunculardan bir tanesi. O yüzden Bassogog yani kırk beş yaşında gösteriyor ama yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz yaşında gibi oynuyor Bassogog.
Ben de aldım.
Tip olarak biraz yaşlı duruyor ama iyi oynuyor hala her şeye rağmen. Güveniyorum ona. Yedeğim boş. Eğer biraz paralanırsam ya da bir yerden arttırırsam yedeğe de birilerini almayı düşünüyorum.
Ben de sayayım. İlk tercihim Sivasspor'dan Fode Koita. İstanbulspor'a karşı gol bulabileceğini düşünüyorum. Orta saha yapılmış ve maliyeti sadece yedi milyon. Sivasspor'da orta sahada alınabilecek bence tek oyuncu kendisi. İkinci tercihim Deniz Türüç. Başakşehir Avrupa yarışında iddialı. Bu hafta e,
Çağdaş Hoca'dan da özür dilemeyi düşünüyorsundur artık. Yani üçüncü olacaklar neredeyse yani.
düşünmüyorum. Bu hafta kazanırlarsa üçüncü olacaklar muhtemelen bu arada. Trabzonspor'un hafta arası kupa finali olacak ve favori çıkacaklar bence. Öncelik orada olacaktır. Trabzonspor kupayı alırsa zaten istediği gibi UEFA Avrupa Ligi'ne en üst elemeden katılabilecek durumda olacak zaten. Öncelik orada. Lig üçüncülüğünden daha önemli onlar için. Başakşehir'in de motivasyonu ciddi olacaktır. Deniz Türüç'ü aldım onun için ben Başakşehir'den. Üçüncü tercihim benim de Bassogog. Ankaragücü'nden çok etkili. Bu hafta Ankaragücü'nün kazanabileceğini düşünüyorum. Belki maça da gidebilirim. Önemli bir maç. Ya aynı anda birkaç maçı takip etmeyi ben çok seviyorum. P T T birinci Lig'de de bu hafta takip ettim. Çok güzel oldu. Ligde de çok iyi oldu Galatasaray Fener maçından ayrılması ama bilmiyorum. Bir düşüneceğim. Hiç Eryaman Stadı'na da hiç gitmedim. Belki bu hafta giderim. Henüz kararımı vermedim. Dördüncü tercihim bizim demirbaşımız artık. Oğuz Aydın. Bu hafta Samsunspor'la Alanyaspor arasında böyle rahat bir maç olmasını bekliyorum. Keyifli, bol gollü bir maç olacaktır. Alanyaspor Beşiktaş'ı yenemeyerek Avrupa şansını zora soktu. E, ama Samsunspor'la keyifli bir maç olacaktır. E, yedek tercihim de Galatasaray'dan Hakim Ziyech. Onun etkili olabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'ye karşı. Çok denedi son maçta, çok şut attı. Livakovic yani uzaktan şutlarda çok iyi bir kaleci gibi gelmedi bana. Onun için ona da bir gol atabileceğini düşünüyorum uzaktan. Deneyecektir mutlaka. Ben onun için tercih ettim Hakim Ziyech'i. Benim de para sorunum vardı. Benzin aldığım için biraz rahatladım. Yoksa altın yedek çıktı. Bu ara bu hafta bütçe çok sıkıntılıydı bende. Ee, ama herkesin fiyatı çok artmış. Artık o fırsat diye aldıklarımız bile. Yani Manaj on bir yirmi beş olmuş mesela. Çok zorluyor onun için. Neyse, sana bırakayım sözü, hücumu.
Konuşuruz bütçe meselesini.
Valla bu bahsettiğin bütçe meselesinin kahramanı Rey Manaj'ı aldım bu hafta. Niye aldım? Şimdi aslında normalde çok şöyle Manaj normalde e, biraz şey bir oyuncu.
Sor bana bir niye aldın?
Yani böyle kendisini oynamayı seven, golü hep kendisinin atmasını isteyen, her duran topun başına geçmek isteyen, biraz bencil. Yani Burak Yılmaz bencilliği var biraz Manaj'da bence.
Ama iyi bir takım da bence o açıdan. Çünkü diğer oyuncular, Fode Koita'yı biraz kenara bırakıyorum. Hiçbir şey üretmiyor hücumda. Ya tamamen Rey Manaj'ın ayağına baktıkları için aslında birazcık da onun için de bu kadar performans verdi belki de. Biraz daha o rolü paylaşması gerekse çok zorlanırdı. Ama Sivasspor'u da taşıdı bu sene. Ya ben Manaj olmasa, Manaj yerine başka bir, yani mesela Kevin Lasagna var ya Karagümrük'te, o da kariyerli bir oyuncu yani. Rey Manaj yerine Kevin Lasagna'yı alsaydı Sivasspor bence küme düşerdi.
Ben de şuna biraz güvenerek aldım Rey Manaj'ı ve kaptan yaptım bu arada. Şimdi Rey Manaj şu anda gol krallığı yarışında on sekiz golle Mehmet Yan'la birlikte eşit durumda ve üçüncü sırada. Sivasspor'un zaten Manaj'ı satmak gibi bir niyeti var. Dakika başı on milyon euro istiyoruz deyip durduk yere açıklama yapıyorlar. E, belli ki birilerine vermek istiyorlar. Çünkü Manaj zaten zor bir oyuncu yani. Karakter olarak da çok zor. Kazanması zor bir oyuncu. Onu ver, vererek hem bir bütçede rahatlatma sağlamak istiyorlar. Hem de daha böyle Rıza Çalımbay'ın o hani efendi işte her istediğini yapan tarzda oyunculara tekrar yönelecekler herhalde. Rey Manaj bence bu gol krallığında üçüncülüğü alma ve ikinciliği de kovalama fırsatını kaçırmayacaktır. Çünkü ikinci olan Dzeko da yirmi golde ve bu haftada muhtemelen yedek başlayacaktır. Zaten Galatasaray deplasmanında gol atması kolay olmayacaktır oynasa da. Dolayısıyla Rey Manaj burada üç tane gol atarsa hani bunu kovalayacağına eminim açıkçası. Penaltıdan, frikikten bir şekilde. Burada ben onu kaptan yapma riskini bu şekilde alıyorum. Onun bencilliğinle yarışacağını düşünüyorum. Bülent Uygun da bundan kendine nem alanacaktır diye düşünüyorum. Ee, yani bakın Rey Manaj'ı işte nasıl şey yaptık, geliştirdik, bir şey yaptık falan diye.
Balotelli bir son hafta beş gol mü altı gol mü ne atmıştı ya, az daha gol kralı oluyordu. Ve dakikada bir gol atıyordu halı saha gibi. Biraz onun gibi olabilir bu maç.
Hı.
Göztepe'ye karşıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Ya İstanbulspor e, gerçekten o kadar e, sıkıntı şey yapmıyor. Yani Trabzonspor da üç sıfır yendi mesela. Bayağı da az kadroya yakın çıktı yani. Hani e, İstanbulspor da o kadar böyle her önüne gelen bir Alanyaspor çok rahat yendi ama o maçta bile çok gol kaçırdı Ala- İstanbulspor aslında. Aslında tahmin ettiğimiz kadar e, kolay geçilebilecek bir maç değil. Ama yine de birilerini karşına almak zorundasın sosyallikte ve bunu biz İstanbul'la yapıyoruz.
Ya İstanbulspor bir de son iki üç haftadır bakayım fikstüre de bakıyorum yanlış bir şey söylememek için. Çok da böyle ateş hattındaki takımlarla, böyle can derdindeki takımlarla oynamadı. İşte bakıyorum son dört beş haftası biraz daha orta sıralar, üst sıralardaki takımlar. Onlarla oynadığı için şimdi mesela işte Antep'i gördün. Adana Demir'i bir yakalayınca ya averaj da hesabı olur mu bilmiyorum aralarında da. O şeyi çünkü bütün şeyi atıp havaya girmek için Antep bulduğunu attı. Atabildiği kadar attı. Yoksa üç puan önemli onlar için. Adana Demirspor'la bir ikili averaj durumları da yok. O tip bir yani Trabzonspor için galip gelip fazla yorulmadan maçı geçmek daha önemliydi. Sakatlıksız, belasız. Onun için biraz öyle takımlara da denk gelmemeleri şans oldu. Son hafta Fenerbahçe onlara ciddi bir fark atar muhtemelen.
Ee, bunun dışında Ali Sowe'u aldım Ankaragücü'nden. Fakat Emre Belözoğlu onu Hatayspor maçının ikinci yarısının ortalarında altmış beş gibi oyundan çıkardı. Ee, bu beni biraz korkuttu açıkçası. Fakat her şeye rağmen ben Makeda'nın ya da e, Bayic'in Ali Sowe kalitesinde olmadığına ben şahsen eminim.
Korkusuz.
Ama Emre Belözoğlu emin mi? Bunu göreceğiz. Ben Ali Sowe'un oynaması durumunda Pendikspor'a gol atabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Ali Sowe'u aldım. E, ve yedek oyuncum da Galatasaray'ın göz bebeği Barış Alper Yılmaz. E,
Icardi'yi bekledi herkes. Dinleyicilerimizin hepsi göz bebeği deyince Icardi'yi bekledi.
ama işte herkesin göz bebeği farklı olabilir.
Senin göz bebeğin. Evet.
Yani bazı insanda şeyi işte pigment eksikliğinden kaynaklı göz rengi yeşil ya da mavi olabiliyor. Bizimki de biraz böyle yani. Benim sevdiğim tarz oyuncularda çok daha az maaş almasına rağmen herkesten daha çok fayda sağlayan, her yerde oynayan, elinden gelenin son damlasına kadar yapan mütevazi insanlar. O yüzden yabancılardan Mertens'ten gidiyorum. Türklerden de Barış Alper Yılmaz'dan gidiyorum. Geçtiğimiz haftada bunun meyvesini aldık zaten. Ee, Barış Alper Yılmaz'ı tercih etmiştim biliyorsun. Ee, bir gol bir asist de tamamladı. Bu hafta da ben yine kendisine, kendisinin canavarlığına güveniyorum ve yedeğe koydum o yüzden.
Fenerbahçe'nin bekleri kim olacak acaba? O çok önemli. Gerçi hiç
Bence Osayi ile Ferdi olur. Osayi ile Ferdi.
Oosterwolde düzeldi.
Oosterwolde belki stoper olabilir. B K oynamayacak.
Yani Barış'ın karşısına sağ beke yani Fenerbahçe'nin kimi koyarsın? O Mert Müldür'ün de cezası bitti. Yani Oosterwolde riske etmemeleri mantıklı olur bence.
Valla Barış'ın karşısına şöyle,
Çünkü ciddi bir sakatlıktan çok hızlı döndü. Geçen hafta hadi oynadı. Bilmiyorum.
Barış Alper'in karşısında e, hiçbir şey fark etmiyor. Niye dersen, şimdi Nazım Sangare oynadı Karagümrük maçının ilk yarısında. Nazım Sangare'nin üstünden gidip kafa vurdu. E, bu sefer hoca dedi ki ya Nazım hata yaptı. Ben gideyim buraya biraz ki alayım. Daha tecrübeli, e, biraz daha stoper karakterli.
Stoperden bozma.
E, bu sefer de onu çizgiye inerek geçti. Yani ağır olduğu için biraz ki sigara da içiyor biliyorsun. O muhabbetler vardı İtalyan tayfayla birlikte. Pirlo zamanlarında sigara içen tayfadan o da. Öyle olunca da Barış Alper gibi yayla sütü içen Rizeli adam da onu geçti. Dolayısıyla yani hızlı olursa karşısındaki onu gücüyle ezebiliyor. Güçlü olursa da hızıyla geçebiliyor. Böyle de bir bug'ı var.
Barış Alper'in babasının Rize'de restoranı varmış galiba. Onun için iyi beslemiş.
Evet.
Yani belli değil mi?
Evet.
Tabii belli. Yeteri kadar iyi. E, bakalım ne olacak. Ben de kendisine güvenmeye devam ediyorum. Takdir de ediyorum bir futbol sever olarak. Hocamı da söyleyeyim, bir daha araya girmeyeyim.
Söyle.
E, teknik direktörümde asker selamıyla bildiğimiz mükemmel milliyetçi Bülent Uygun.
Türbülent. Ben de sayayım. İlk tercihim Rey Manaj. Kaptanım aynı zamanda. Güveniyorum kendisine. İkinci tercihim Nuno da Costa. Kasımpaşa'nın lig beşinciliği için hala bir şansı var. Bu hafta kazanırsa Rize deplasmanında ya da Beşiktaş'ta üç puan farkla yine girebilirse son hafta Beşiktaş'ı ağırlayacak iç sahada. Yenip kupa finalinden çıkan Beşiktaş'ı altına alma şansı var. Hani onun için Avrupa yarışı şu an beşincilik yarışı Kasımpaşa ile Beşiktaş arasında kaldı biraz. Rize deplasmanı zor biliyorum ama ben Kasımpaşa'nın bir adım önde olduğunu biliyorum. Rize biraz sezonu kapatmış gibi çünkü. Üçüncü tercihim sürpriz bir tercih olabilir. Pek tercih edileceğini zannetmiyorum ama Draguş'un cezasında Aliou Badji'yi aldım ben Gaziantep'ten. Yedek tercihim Başakşehir'den Piontek. Bu böyle riskli tercihleri gönül rahatlığıyla yapmamı sağlayan altın yedek çıkmıştı bu hafta bana. Altın yedeğimde derbilerde gol atmayı çok seven, bu maçı da iple çektiğine emin olduğum Galatasaraylıların göz bebeği Mauro Icardi. Altın yedeğim. Teknik direktör tercihimde sezona damgasını vuran, şampiyonluk yarışına kopup giden iki takımdan puan almayı başaran ve bu hafta da İstanbulspor'a karşı deplasmanda sahaya çıkacak olan Sivasspor'dan Bülent Uygun. İstiyorsan bir şeye geçelim. Futbol kahini hızlıca sayıp programımızı fantezi kadrolarımıza kapatalım. İstanbulspor Sivasspor maçında Sivasspor diyoruz. Antalyaspor Adana Demirspor maçında Antalyaspor diyoruz herhalde.
Evet, Antalya diyorum.
Başakşehir Trabzonspor maçında Başakşehir. Kayseri Konya maçı çok zor maç. Ben
Çok ortada Başakşehir Trabzon maçı çok ortada. Kupa olmasa Trabzon diyebilirdim ama ben de yüzde elli bir Başakşehir'deyim.
Evet. Kayseri Konya maçına ne diyorsun?
Valla Kayseri Konya maçı çok zor maç. Kayseri yani Fenerbahçe'ye bu kadar net e, yani izleyemedik de maçı. E, ben Galatasaray maçını izledim. E, yani çok net bir galibiyet aldığını söylüyorlar. Özetleri izledik ama oyunun da hep Fenerbahçe'nin çok dominasyonuna geçtiğini e, söylüyor herkes, izleyenler. Yani Fenerbahçe'ye karşı bu sene ligin ikinci yarısında özellikle domine olabilen, yani domine olarak yenilen tek takım Kayseri olduğu için ben Konya diyorum.
Ya ben Kayseri tarafındayım birazcık da. Konya'yı beğenmediğim için ama Kayseri'yi de beğenmiyorum. Kayseri diyeyim. Yani söylemiş olmak için elli elli benim için o maç. Kayserispor da kırk bir puanda bu hafta kaybederse ciddi sıkıntı yaşar son hafta. Bir puana daha bence ihtiyaçları var. Ankaragücü Pendik'te Ankaragücü tarafındayız. Ama Pendikspor da maçı kazanırsa ligde kalır. O çok kritik, çok keyifli bir maç olacaktır. Sen ne diyorsun?
Ben de Ankaragücü'ne biraz daha yakınım.
Rize Kasımpaşa'da ben Kasımpaşa dedim biraz önce zaten.
Ben Rize'ye daha yakınım.
Gaziantep Karagümrük'te Gaziantep diyorum ben.
Karagümrük diyorum.
Karagümrük diyorsun.
Vazgeçtim.
Beğendin mi? Tolunay Hoca'dan özür diliyor musun?
Ben niye diyeyim? Sen Çağdaş Hoca'dan özür dilemedikten sonra ben Tolunay Hoca'dan niye?
Bir şey söyleyeceğim sana. Karagümrük Galatasaray'ı bu sene en çok bozan takım ligde açık ara Karagümrük oldu. Kaybettiği maç dahil.
Ben şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum ama Şota Arveladze'den daha iyi hoca diyorum Tolunay Kafkas işte.
Hazırlanmış o. Valla bizim bana kızıyorlar. Dinleyicilerimiz yine yorumlar yazacaklar. Karakteri sevilmeyebilir. <laughs> Yine ikinci dakika hakemin üzerine yürüdü. Bir gözleri patladı falan böyle. Tamam, çok gergin anlıyorum. Ama gerçekten bizim ligimiz için kötü hoca olduğunu düşünmüyorum. İşte yine fark yarattı. Karagümrük sıkıntı kolay bir takım da değil. İsimli ama bitik oyuncu çok fazla. Valla Galatasaray'ı gayet bozdu. Yani kazanabilirdi, puanla da ayrılabilirdi. Neyse, uzatmayalım fazla. Samsunspor Alanyaspor maçında ben Alanya'ya bir adım daha yakın. Hemşerilerim kusura bakmasın.
Bu maç sanki bana berabere bir çekmiş gibi geliyor.
Evet, evet.
Samsun diyeyim ben. Yalan yok.
Gollü maç olmasını bekliyorum ben. Beşiktaş Hatayspor maçında sen Beşiktaş diyorsun. Ben Hatayspor kazansa, puan alsa hiç şaşırmam.
Beşiktaş. Ben Beşiktaş diyorum.
Ama yani zor. Tahmin, tahmin yapılacak maç değil, ben tercih yapmadım. Yani şey çünkü Beşiktaş'ın kupa maçı var üç gün sonra. Çok kritik onlar için. Hatay için ölüm kalım maçı yani. Hatay bu maçta bir puan alsa bile son hafta iddiasız Rize Spor'la oynayacak. Kazanıp ligde kalabilir. Onun için kritik maç. Ve geldik Galatasaray-Fenerbahçe maçına.
Yani benim tercihlerimden de anlaşılacağı üzere ciddiye alan bir Galatasaray'ın evinde Fenerbahçe'yi handikaplı yenebileceğini düşünüyorum.
Handikapı falan bilmem ama Galatasaray bir puanla bile ilan edecek şampiyonluğu. İç sahada ben avantajlı olduğunu düşünüyorum. Daha iyi bir hocası var. Bence daha iyi bir kadrosu var. Yani isim olarak Fenerbahçeli oyuncular daha geniş, daha iyi olabilir ama Galatasaray'ın on biri artık çok oturdu. Ve Fenerbahçe'de ters gelebileceğini düşünüyorum. Barış gibi, Mertens gibi oyuncuların. Ön alan baskısında da sıkıntı yaşıyorlar. Ve kafa olarak çok zor bir dönem. Fenerbahçe'de şu an konuşulan şey seçim. Galatasaray maçının bir önemi de kalmadı. Yani dün puan kaybetseydi de ilan etseydi Galatasaray daha mı iyi olurdu Fenerbahçe için bilmiyorum. Tamamen seçime geçtiler. Onun için ben de Galatasaray'ı bir adım önde görüyorum. Bir iki tercih yaptım ama derbidir tabii ki. Sonuç Fenerbahçe'de bir sezonun telafisi gibi görebilir. Galatasaray'ı deplasmanda yenip şampiyonluğu kutlatmak istemeyecektir. Çelme takabilir. İzleyeceğiz. Keyifli bir maç olacak. Bu kez oynanacak. İki seferdir oynanmıyordu. Bu kez son Fener Kadıköy'deki maç da pek oynandı sayılmaz. doksan dakika birbirini tarttı takımlar. Artık bu sefer daha rahat olacaklar. Sahada güzel bir maç olmasını bekliyorum ben. Umuyorum öyle olur. Fantezi kadromuzu sayalım istersen.
Fernando Muslera kalede, duvar booster'ıyla Uğur Çiftçi'yi burada da aldım. Veysel Sarı'yı yine burada alıp Fair Play booster verdim. Kendisi sarı kart görmeye yakın bir oyuncu. Güray Vural'ı alıp performans booster verdim. İlginç bir tercih olması dolayısıyla geçtiğimiz hafta Thomas Meunier'e yapmıştım aynısını ve hem clean sheet hem de gol katkısı alarak oldukça iyi bir puan almıştım. Hakim Ziyech'i aldım ve asist booster verdim kendisine. Jonjo Shelvey'i aldım burada. Orada Olavoy'unu almıştım.
Remzi Safuri'yi aldım burada. Biraz daha forvete yakın oynatmış geçtiğimiz hafta onu hoca. Burada da onu deniyorum. Ankaragücü'nde Basagoko orada. Efkan Bekiroğlu'nu burada aldım. E, Nuno da Costa'yı orada sen almıştın. Ben de burada aldım. Reyman'ı alıp gol booster verdim ve sürpriz bir tercih olarak da penaltıcı olması sebebiyle Kayseri deplasmanında Konya'dan Çikaleşi'yi aldım.
Ben de sayayım. İlk tercihim Nikolic Sivasspor'dan ve Duvar Booster var İstanbulspor deplasmanında. Sivas'tan iki kişi daha var. Çok kötü bir stoper olan Aram Apindangoye. Kendisinde çok sakar da bir oyuncu olduğu için Fair Play Booster'ı var. Uğur Çiftçi ve Gaziantep'ten Papici Loboci. Orta sahada Hakim Ziyech var. Hakim Ziyech'te de asist booster'ı var. Deniz Türüç, Alexandru Maxim ve Efkan Bekiroğlu var. Orta saha tercihlerim maalesef zorluyor burada. Hücum hattında Icardi var gol booster'ıyla, performans booster'ıyla Rey Manaj var ve Krzysztof Piątek var. Tercihlerimi bu şekilde tamamladım. Böylece haftayı da tamamlamış olduk. Sondan bir önceki program diyebiliriz sezon için. Bundan sonraki hafta son sosyal lig programını yapıp çekeceğiz. Kadro mühendisini çekeceğiz. Bundan sonra artık Euro iki bin yirmi dört için fantezi programı çekeceğiz. Öncesinde de programlarımız olacak. Euro iki bin yirmi dört öncesi. Seçim gündemini de geçen sene Beşiktaş seçimi olduğunda yakinen takip etmiştik. Bu sefer de Fenerbahçe seçimini yakından takip edeceğiz. Galatasaray seçimini de sürpriz kulis bilgileriyle karşınızda olacağız. Eklemek istediğim bir şey var mı Mert?
Ağzına sağlık. Herkese başarılar diliyorum. Euro iki bin yirmi dört fanteziyi de oynamanızı tavsiye ediyorum. Güzel olur yani. Maçları izlerken ekstra bir keyif katar. Ee, biz de program yapmayı düşünüyoruz bakalım.
Yaparız ya. Son şampiyonlarda yaptık hep zaten. Keyifli oluyor. Ligde kurarız. Güzel olacağını düşünüyorum. Beğenilerinizle, yorumlarınızla bize destek olursanız çok seviniriz. Bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta sezon finalinde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.